Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte War Thunder'ın üçüncü bölümünü çekeceğiz. Yanımda Ali Cem var.
Merhaba arkadaşlar.
Ee, Ali Cem Amerika ile giriyor, Amerika uçaklarıyla. Ben de e, şey Almanya ile gireceğim. Eski Almanya, Naziler yani. Başlayabilirsin Ali Cem, ben hazır verdim. Ben bayağı bir uçak geliştirdim eski videodan beri sanki. E, şunlar yoktu herhalde. Gösteriyorum ben şu anda mouse'la. Hmm, onlar yoktu galiba, öyle hatırlıyorum. En azından iki tanesi yoktu, ona eminim. Öyle yani, seriye de tam gaz devam edeceğiz biz. War Thunder serisi kesilmeden gelecek.
Aynen. Ee, şey Allahu Ekber videosu falan isterseniz söyleyin, çekebiliriz.
Yani completion yani.
<laughs> Çok iyi ya.
Bence de. Bombardıman mı alayım yoksa...
Ben P dört yüz çekeceğim.
Bombardıman alayım, koru beni. Bombalama yeri var mı burada?
Ee, var.
Tamam, o zaman korusun beni.
Tamam.
Aldım ben. H yüz on bir H üç.
Anladım. Oo, çok varmış abi. Yalnız orta sınıf tank var. iki yüz elli kiloluk bomba çekseydim keşke.
iki yüz elli kiloluk var.
Ha tamam iyi.
Bence üstü mü bombalasak yoksa şey mi bombalasak?
Ha üst bomba da tamam, daha iyi ya, boş ver.
Sağa gidiyorum o zaman. Ben yavaş yavaş seni geçmeye çalışacağım. Biraz yavaşla sen, ben seni geçeceğim. Sen yavaş yavaş sağ, en sağdaki üsse git.
Ben yüzde yüzü aldım. A D G'yi bıraktım.
Tamam, ben A D G'deyim. Ama pek yetişemiyorum. Sen biraz yüzde yetmişe çekiver. Yetişirim.
yüzde altmış çektim.
Tamam, o da olur. Kaç basıyorsun şu an?
beş yüz doksan altı.
Oha, şu yavaşlatmana rağmen mi?
Tamam, iniş takımları ve flapları açtım hadi.
Tamam.
<laughs> beş yüz elli lan bir anda.
Ben de beş yüz ellideyim şu an. Ben beş yüz otuzdayım. Ama şu an yaklaştım baya.
Yaklaş.
Ya bayağıdan kastım iki buçuk kilometre.
Tam yaklaşıyorum kanka, ben bakıyorum mesafeye.
Oyun hızlı azalt diye uyarı veriyor. Tam ortasını bombalamakla e, kenarları bombalamak arasında bir fark var mı? Yani bir zararımız falan.
E yok, sadece o binaların üstüne gelecek.
Hmm, anladım.
Sınır içine girecek.
Anladım. Bu arada süreyi başlatmayı unutmuştum.
A D G'yi bastım ben.
Ben de basıyorum şu. Tamam, sen beni...
Burada hiç avcı uçağı yok.
Oha, jetler geçiyor dışarıdan. Herhalde. Duyuyor musun sesleri?
Evin önünden jet geçti.
Havaalanı var oğlum bu Eminönü'nde. Koru beni, koru beni.
Kanka alacağım onu. Sakin ol. Geliyorum geliyorum.
Çabuk, bu en güçlü bombardıman uçağı.
Aldım.
Helal. Asist verdi bana bedavadan. Azıcık ben ileri doğru açılıyorum.
Açabiliriz. Başka bomb... P elli bir geliyor.
İki adam geliyor.
Allah, P elli bir geliyor abi.
Sıçtık söyleyeyim ben sana.
Sıçtı Cafer bez getir.
Adamın üst tarafından vurursam belki alabilirsin.
Abi tek attı ya.
Yaşıyor. Ha, götün düşmüş.
Yok abi kanadı koptu direkt.
Aa, P elli bir geliyor. Aha, Allah ekber. Adam da tek, bana da tek attı.
Kanka öleceksin.
Şerefsiz. Arkadaşlar şu anda biraz kasıyor olabilir. Emin değilim, ara sıra drop giriyor. Genelde ellide de ara sıra yirmi beşe düşüyor nedense.
Video şeyler.
Yok hayır, şu anda genelde elli beş ama birden yirmi beşe falan düşüyor ara sıra. Nedense.
Hı. Anladım.
Arkadaşlar şu uçak içi çok gerçekçi ya. Çok güzel bence.
Tank savaşları bence çok daha zor uçağa göre ya.
Bilmiyorum, ikisine de alışınca aslında ikisi de kolay geliyor bir süre sonra. Bir süre sonra.
Ama tankta abi yandan direkt ölüyorsun ama uçakta iyi manevra yaparsan ve uçağın daha iyiyse ölmüyorsun işte.
Yani pilotuna at-, tek de atabilir yani dandik bir uçakta ama.
Ee, evet işte o da var.
Oha, bizim adam beni bir taramış.
Bizim adam niye tarıyor?
Salağın çocuğu. Salak.
Ha, o mal şey B F yüz dokuzu tarıyordu, seni de taradım mal gibi.
Ayı gibi tarıyor da adam.
Gördüm.
Cidden ayı gibi yani. Bildiğin beş metrelik mermi atanlar var yani. Peşinde iz bırakan çok fena.
Ha, izli mermidir o ya.
Hı. Komple bembeyaz oluyor. Bildiğin sis atıyor. Şeyi. Hiza olarak.
Evet. P kırk yedi almak üzereyim. Bayağı hasar vermiş. Siyah duman çıkıyor. Aa! A altı M üç Ryzen geliyor arkamdan.
Ya alamadım ya. Eleceğim, kurtaracaktım seni.
Öleceğim ben ya. Öf ya.
Birisini aldım ben. P kırk yediye saldırıyorum.
Ona ben çok ağır hasar vermiştim.
Onu da aldım.
Oo, reis.
Tabi lan bok.
Şu A altı M üç alırsan adamın...
Bir kişi daha aldım.
Bakayım ne aldın? Uçak olarak.
Hurricane M K dört mü ne?
Ha, o şey kırk milimetre topu olan iki tane.
Güçlü mü o çok?
Bende var o. Direkt tek atıyor abi vallahi.
Hı. Bana atmadı bok.
Sunderland'de falan.
Jose anız. Tövbe tövbe. Korktum da arkadaşlar, ondan oldu.
Ben düştüm. Kaçıncıyım?
Vay.
İkinciyim.
Vay. Ben kaç? <laughs> Ben peki de üç asist.
Boş.
bir.
Birimizin iyi olması yeter Elcem. Takım oyunu bu.
Ne zannettin?
Aslında çok saçma bir şey söyle yok söylemedim. Aynen söylemedim bence.
<laughs>
Saçma bir şey mi söyledim sence?
Eee, yorum yapılamaz.
<laughs> Yorumsuz.
<laughs> Bence öyle bir şey söyleyeyim.
Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz beğenip paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. Ayrıca.
Aman tanrım dediğim.
Bu arada yaklaşık altı dakika falan oldu. En fazla altı, ortalama beş civar. Adamların tanklarına saldırayım mı? Dandik bombam var.
Ee, dandik bombayı da alamaz. Orta tank, hafif tankları alabilirsin belki de.
Şu adamların bir sürü sıçmıkları var. Dur. Ya anladın sen şu
A B F yüz dokuz var peşimde. Of ya.
zırhlı araç.
Hani G iki trop.
Bayağı bir bombaladım, inşallah almışımdır bayağı. Hadi bismillah. dört tane. İyi yani, idare eder. Sence?
Yani.
Bok değil yani. Ben tekrar onları kovalamaya gidiyorum. Doğu iki yüz on yedi var çünkü. Bununla pek uçak vurulmuyor. Manevrasından dolayı. Yoksa çok iyi alıyor da.
Anladım.
Arkadaşlar bu uçakta karşınızdan adam geliyorsa hiç korkmayın.
Direkt alıyor.
Hiç korkmayın.
<laughs> dört tane top, dört tane makine tüfek, G G maçı.
Şöyle göstereyim önünü. dört tane topu var. dört tane de makine tüfek. Efsane bir şey. Hepsi de tam önünde olduğu için efsane vuruyor yani.
Of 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 kim sıkıyor ya? Ne böyle çok kötü bir şey sıkıyor.
<coughs>
Spitfire M K iki'ymiş. Öldüm kanka.
Ölüyor ama. Geçmiş olsun. Kaç uçağın kaldı?
Ee, valla şöyle söyleyeyim. Ee, bunların yedeklemeleri var ama ben kullanmamışım nedense. <laughs>
Kullan istersen.
Ya yok abi.
E sen bilirsin.
otuz yedi o değil de kırk milimetre topu çok iyi kullanıyorum da otuz yedi ikiyi kullanamıyorum.
Kapanıyor.
İsabet oranı mı kötü acaba?
Ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum.
Abi harbiden bunun isabet oranı çok kötü.
Arkadaşlar bir de bir taktik keşfettik. Muhtemelen çoğunuz biliyordur belki, bilmem ama şey, irtifa dümeninizden hasar alırsanız e, rudder diye bir şey var ya, Q ve E ile kontrol edilen.
Şey park, park etmek için şöyle yerde.
Ha, onu bilmiyorum işte. O ka-, şu arkadaki kanatçık hani oynatıyorum şu anda. Gör, görüyorsunuzdur. Hmm, o çok işe yarıyor.
Yani şu şekil mesela.
Ama kuyruk kontrolünde pek işe yaramıyor değil mi?
Efendim?
Kuyruk kontrolünde çok işe yaramıyor bence.
Kuyruk kontrolü giderse zaten pertsiniz muhtemelen. Yani aha.
O bayağı zor yani.
Aynen.
İmkansız gibi bir şey iniş yapmanız.
Ko- iniş yapmanız belki kolay olabilir yani.
Çok yakınsanız yere direkt e, uçağınızın burnu çakılmadan hani hızınızı düşürüp direkt iniş yapabilirsiniz.
Evet.
Ama yere yakın olmanız lazım. Yani yoksa <laughs> hiç denemeyin.
Evet.
Öl- ölürsünüz zaten.
Ee, bir de page up ve page down'la kullanırsanız o şey daha rahat olabilir belki. İrtifa dümeni hasarlı, pardon irtifa dümeni demiş. Kuyruk kontrolü hasarlıysa ve irtifa dümeni. Oradan biraz daha rahat yapılıyor sanki. Çünkü mouse'la hani kamera kayıyor ya, sıkıntı olabilir.
Yes my friend.
Birisini almışsın ve ölmüşsün.
Ya kanka şey adam otuz yedi milimetrelik topla tek attım. Sonra o da bana şey tek attı.
Evet. Ju seksen yedi var. Bu şey miydi? Ee, bir saniye.
Şey Ju seksen sekiz pike bombardıman, Ju seksen yedi bombardıman.
Po- torpidosu mu var bunun? Neyi var?
Yok abi torpido yok ya Alman'da.
Pardon, torpidoya benziyor da biraz. Ondan sonra. Ee, tekrar devam ediyoruz değil mi?
Hı hı.
Tamam, bitirmeden devam edelim. Yaklaşık dokuz sekiz civarı. Yanlış hesaplamıyoruz.
Evet.
O civarda bir şey. Hazır verdim ben hemen.
P otuz sekiz E ben bana bir modifikasyon geldi de kanka. Ha, tamam.
Tamam. Ee, arkadaşlar bu arada yakında F V yüz doksan A biri araştıracağım. Bayağı iyi bir muharebe puanı var. Seviyesine göre aşırı iyi muharebe puanı var. İkinci seviyede yani rütbesi iki ve Amerika'daki üçüncü seviye uçaklarla aynı neredeyse. Bak ü-, üçüncü seviyedeki çoğu uçakla yarışabilir neredeyse.
Abi yarışmak değil. Ezer geçer. Ama şöyle bir şey var. Mesela ben dağa yaklaşıyorum.
Başlatabilirsin hocam. Hazır verdim.
Dağa yaklaşıyorum tamam mı?
Hı hı.
Bombardıman uçağı. Ku- Tamam adam kuyruk kontrolü kaybetti tamam mı? Çakılıyor da. O kadar zor dönüyor ki abi.
Evet.
Modifikasyonsuz tamam mı?
Hı hı.
Ee, çok zor dönüyor. Dağa çakıldım ya. Dönemedim.
Modifikasyon olarak neyi geliştirmemiz lazım alacağım? Şey, e, daha kolay dönebilmek için.
Dönüşü mü? O onu bilmiyorum da modifikasyonları araştırınca galiba şey oluyor.
Dön-, tırmanma oranı ve dönüş süresine şeyler var zaten.
Şey olur, tırmanma oranı değil de dönüş süresi çok önemli abi.
Ya, hı hı.
Tırmanma daha çok bombardıman uçağı görürsen hızlı bir şekilde alman için.
Avcı uçaklarında önemli. Bence bombardımanlarda da alçalmanız gerekirse biraz o zaman yine önemli.
Yani.
Yani tırmanması tabii. Üstten bombalarsanız sizin için daha rahat olur. İnsansız az olur. Ben direkt üstümü bombalayayım yoksa...
Üst kanka.
Tamam. Yarısını a-, alırım muhtemelen.
Çünkü bak Anladım.
Heh, bir şey diyordum. Çünkü
Ee, kanka yer hedeflerini imha et demedi sanki de ana görevde. Bir saniye bakayım M'den. Görev hedefi. Ha varmış ya. Düşman kara birimleri fark etmiyormuş. Aynı puanı veriyormuş.
görev hedefleri nerede yazıyor o görev şeysi?
M M'ye basıyorsun, aşağıda görev hedefleri var. Sol altta.
Ha, düşman, evet gördüm. Düşman kara birimlerini yok et, düşman uçaklarını düşür, bombardıman hedeflerinin tümünü imha et.
Valla B B bir geliyor. Salak B B bir ölümden geldi burnuma. Adam bir kez vuramadı beni.
Arkadaşlar bu arada oyunun sesi şu anda gelmiyor olabilir size, bana da gelmiyor. Yani muhtemelen <laughs> gelmiyordur.
O nasıl oluyor lan?
Kanka bilmiyorum, az önce ses geliyordu gitti birden nedense. Steam'den bir sesler geldi, ondan sonra gitti.
Steam Steam işler yapıyorsun.
Beni korumaya çalışabilirsen çok iyi olabilir. Ya şu anda pek çevremde yok ama I on altı var yakınımda.
Aa, I on beş var peşimde. Ee, çok iyi dönüş yapıyor abi.
on altı.
O, o da çok iyi dönüş yapıyor, çaktırma.
Tamam.
Ha, aldı adam zaten.
<laughs> Üstündeyim bu arada. Ee, korumaya gelebilirsin.
Gördüm. Kanka K yüz var, o çok tehlikeli. O bayağı iyi bir.
F dört U geliyor peşimden ve e, yok, beni bıraktı galiba. Emin değilim, ben bayağı hızlı gidiyorum ya da. Aha, birisi var götümde.
Kanka Z iki yüz of, o çok güçlü ya. Çok seviyorum ben.
Allah ekber diyerek aşağıya dalıyorum.
Bence öyle yaparım. Ya ben şey yapamam sana.
Toplayabildiğim kadar hızlı yapacağım.
Hava da alacağım ya A yirmi gel.
Aha, irtifa dümeni gitti. Pardon, irtifa gitmedi arkadaşlar, şey gitti.
Kuyruk. Kuyruk kontrolü.
Tamam, bombalanı sayılır. Aynen, kuyruk.
Hadi be o öl be oğlum.
Kurtarmaya çalışıyorum arkadaşlar şu anda.
Abi adam tek atışta nasıl motorumda yangın çıkartıyor ya?
Kanka. Şerefsizin çocuğuna sıkıyorum hayvan gibi.
Sık sık.
Arkadaşlar şu anda hayatta kalmamız pek mümkün görünmüyor. yirmi dokuz saniye daha dayanırsak ve manevra yapabilirsek e, bombalayacağız inşallah. Uçak kendiliğinden sola dönüyor şu anda Ali'cim.
Helal.
Aslında pek kendiliğinden sayılmaz. Ben de çeviriyorum da biraz. Kendiliğinden de sayılabilir, emin değilim.
A yirmi G'ye yarım saattir sıkıyorum. Adam ölmedi lan.
Skirt. Aha, gidebilirim belki. Hadi
Hı, sonunda irtifa dümeni gitti salan.
Ali'cim sekiz bombam var, iki yüz elli kiloluk ve yakınımda hiçbir adam yok. Ee, Rudder'sız gideceğim inşallah.
İnş my friend.
I on altı geliyor solumdan, sol altımdan bayağı.
Ya!
Aha, uçak savarlar vurmaya çalışıyor. Mahmut düşüyordu. Acaba düşecek mi?
Kanka uçak savarlar biraz sıkıntı olabiliyor.
Tamam, bombaladım şimdi üstünü. Kaç.
Tamam. Öl, ölsen de bir şey değişmez.
Kaç. Aynen, en azından şu şeysiz, rudder'sız bombalayabildik bir tane üstlerini.
İyi bak. Ama Mahmut sen şu A yirmi G'yi nasıl zor öldürdüğümü görsen. Adamın iki motorundan simsiyah duman çıkıyor. Alev almadı nedense bilmiyorum. Adam hack açmış.
Aha, bir tane salağı aldım.
Motordan ne eşya aldım? yirmi milimetre topla taradım taradım.
Salağın çocuğunu aldım. Skype'ten biri arıyor ya. Of. Tam devam, sıkıntı yok.
Mosquito Forest.
Arkadaşlar bunun için özür dileriz. Rahatsız etmeyin, almayı unuttum. Bir tane daha üstlerini bombalamaya gidiyorum. Yetişebileceğim mi bilmem.
Şey yap kanka, rahatsız etmeni alma da o zaman çevrim içi olduğum belli oluyor. Şey yap. Ee, görünmez yap.
Yok, Kerem'dir muhtemelen de. Aa, kuyruklar gitti zaten. Hemen uçağı terk ediyorum. Tamam, o gider zaten, şu anda kayıttayım hala. Sıkıntı yok.
Kanka o değil de şu P kırk yedi Thunderbolt var ya.
Evet.
Ben onun tüm modellerini test sürüşü yaptım.
Hı hı.
Çöp abi ya, hiç güzel değil, ben hiç beğenmedim onu.
Kanka bak şeyin e, onun taktiği biraz adamın e, kurşunları onun sağ ve solunda ya kanatçıklarda.
Hı?
E, onu azıcık adamın sağına doğru ateş ediyorsun, tam tam bir yere hedeflediğinde iyi olabiliyor ama her zaman pek işe yaramıyor ama sağlam tarıyor yani.
Evet evet evet. Aa, aynen öyle. Tabii sekiz tane kötü tüfek az değil yani.
Yani dört dört galiba, tam bilmiyorum sol ve sağda.
Aha dört dört.
Ha, o yüzden iyi olabiliyor ama onu her zaman yapamıyorsun.
Sıkıntı. Ama mo bombardıman uçağı motorlarını yangın çıkartman çok bence kolay yani ona.
Hı hı. O uçak çok iyi tarıyor ama yani kullanmasını bayağı iyi bilmen lazım.
Abi
Bayağı ciddi anlamda.
yani.
İsabetini falan yani. Ama aşırı iyi uçak değil tabi.
Aynen.
Bir P altmış bir C bir değildir. Öyle değil. Değil mi?
İyi. Aynen öyle.
O otomatik tareti var, o efsane bir şey. Bende var. E, ileriki zamanlarda onun videosu da gelir herhalde.
Ya kanka senin jetleri açmak çok zor ya.
Bunun herkesin jeti açması zor.
Abi diğer nasıl jetleri açıyorsunuz şey yapmadan, para yatırmadan ya.
Spitfire kovalamaca. O da bana geliyor aslında kova.
Abi nasıl açabiliyorlar ya? Abi düşünsene.
Hack! Hack!
Jet iki açmış. Jet gibi ekran ki.
Ay düştüm ya yine.
Bu arada birinciyim arkadaşlar. Tabii ben pronuz.
Oo ben reis üçüncüyüm.
Önce ilk bir ve ikiyi almamız lazım mı?
Hı. Tamam alıyorum ama.
Günah.
Önündeki adam kaşar zaten.
bir ve ikiye giremezse günah. Arkadaşlar yaklaşık on yedi dakikalık bir video olmuş. Şu anda o civarda bir şey olması lazım.
Daha kısa çekmemizi isterseniz söylemeniz yeter.
Bir tane arkadaş oyun bilimi diye bir arkadaşımız on ile on beş dakika arasında çekin demiş. Yani o, ama o zaman videolar ciddi anlamda uzundu. Bayağı bir kısalttık. Kısalttık sayılır. yirmi beş otuz dakikalık videolardan. Hatta bir tane kırk sekiz dakikalık video bile var galiba kanalımızda. Emin değilim. Euro Truck videosu olması lazım.
Yani.
Emin olmamakla birlikte o olduğunu düşünüyorum. Çarpma, dikkat et.
Kim sıktı bana ya?
Ee, kim sıktığını ben bilmiyorum. Ah! Spitfire'ı vuracaktım seni kovalayan.
Ya abi Spitfire gelsin önüme. Çok hızlısın ya Spitfire. Biraz yavaşla.
Ben onu kovalıyorum.
Allah geldi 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 şerefsiz.
Arkanda da bir tane vardı da bıraktı o seni. Neyse ki.
Ne zannetti? İki tane şey var. Bende. yedi milimetrelik taret var. Oo.
Ee, tek yedi.
Harbi pilotum öldü.
Aha ben de yedim. Uçak yandı. Aa bak P altmış bir C bir bahsettiğim uçak bu arkadaşlar. Çok aşırı iyi bir şey bence yani. En sevdiğim uçaklarımdan birisi.
Kanka dönüş çok sıkıntılı. Ben kullanamıyorum ya.
Dönüşü sıkıntı ama tareti otomatik ateş ettiğinden dolayı çok aşırı fazla asist veriyorsunuz.
P altmış bir alacağım ben ha.
Ya asist alıyorsunuz. Rahat bir şekilde. O taret otomatik bir şekilde herkese ateş ediyor zaten. Yani o yüzden hiçbir sıkıntı olmuyor, e, şey bakımından. Asistleri çok kolay, rahat bir şekilde alıyorsunuz. Öyle değil mi?
Oğlum P altmış bir, aynen öyle de P altmış bire otuz yedi milimetrelik taretle iki kez isabet ettirdim, adam ölmedi.
Bence öyle. Kanka o biraz sağlam bir uçak gibi. Emin değilim.
Yok abi A B D hiç sağlam değil de. Ya şey Almanlar sağlam yalnız.
Aynen. Bir keresinde iki kere uçağım yanıp sönmüştü ve motorlar hala çalışıyordu galiba. Bir tanesi durmuştu sanki.
Evet.
E, bu uçaktaydı.
Batma oluyor.
D on yedi E bir. Ve ilk defa uçağım yanarken sönmüştü.
Illuminati'nin oyunları.
Adamlara helal olsun. Sağlam uçak yapıyorlar ha.
Öyle.
Yani bence çok sağlam uçakları ve var ve aşırı kaliteli iş çıkartmışlar.
Ama şey ya e, Almanlar uç şey e, bir saniye nasıl diyecek? Asıl güzel uçakları bin dokuz yüz kırk ikiden sonra çıkarmışlar ve zaten Bismarck diye bir e, Almanların ordusunun şey donanmasının şahı var. Bir tane kocaman zırh.
Gemi değil mi?
Evet, Bismarck diye. Bismarck
Empires Allies oynayanlar muhtemelen bilir. Onda da vardı diye hatırlıyorum, emin olmamakla birlikte.
e,
Facebook bir oyunu. Evet, dinliyorum, devam.
kanka o o şey düştüğünden beri İngilizler öldürmüş onu. E, şey Almanya'nın çöküşü o zamandan başlamış. Hitler'in hatta Hermann Göring'le konuşması var. Okudum abi o. Şey
Arkadaşlar ha o helal iki kişi almışsın bu arada.
aynen ama öldüm.
Aha ilk bir ve iki tamam, artık günahta değil. <laughs> Ha evet.
Hala. Hı. İşte Hermann Göring'i biliyorsun değil mi?
Duymuştum adını.
Aslında duymamıştım.
<laughs> Ne bok olduğunu pek bilmiyorum da duymuştum ya. Kitap pek okumam da o tarz yani videolar falan varsa izlerim internette.
Bir tane şey var. Hitler'in güya en iyi kankası var. Heinrich Himmler diye.
Hı hı.
Sadık Himmler diyor hatta ona. Ama sonra ihanet ediyor Himmler ona. Savaş tam kırk beşte, bin dokuz yüz kırk beşte galiba yanlış hatırlamıyorsam.
Göt. Hı.
Ama Bismarck'ta o kadar iyi savunması var ki abi.
Nerede maçımız bitti. Kanka Bismarck çok iyiydi ya. O oyunda bayağı da ünlü bir şeydi yani. Öyle hatırlıyorum. Bismarck'ın adını bir yerden hatırlıyorum da ondandır muhtemelen. Öyle yani çok iyi oyundu. O oyunu da kapattılar artık. Nedense şerefsizler. elli beş level mi neydim? Bayağı iyiydim. Neyse konumuz dağıldı arkadaşlar. Bu videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.